Tanıyabilir miyiz önce seni?
He?
Tanıyabilir miyiz önce sizi?
Evet. Benim adım Derviş Emir. 6 yaşındayım. Uzayla ilgilenmeyi seviyorum.
Buraya bakar mısın bir de?
Yıldızlar...
Bana.
He?
Bana bakarak konuş.
He, yıldızları seviyorum böyle. Onlarla ilgilenmeyi seviyorum. Burada olmak çok güzel. Çok eğleniyorum. Böyle çok güzel şeyler var. Teknolojiyi seviyorum.
Solo Türk'ün de başlamasına az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersin?
Çok meraklıyım. Uçakları çok merak ediyorum. Büyüyünce pilot olmak istiyorum. Bunlar.
Teşekkür ederiz. Seni tanıyabilir miyiz önce?
Adım Kumsal. 3. sınıfa gidiyorum.
Solo Türk'ün başlamasına da çok çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersin?
İyi seyirler demek isterim.
Tamam. Sizleri tanıyabilir miyiz önce?
Merhaba, ben Gülfidan, 10. sınıf öğrencisiyim. SOLOTÜRK'ü görmek için geldik ve çok heyecanlıyım. Çok gurur verici bir şey. Yani çok güzel yani.
Aynı zamanda bilim şenliği bir yandan da devam ediyor.
Evet,
Bir öğrenci olarak en çok ilgini ne çekti şu ana kadar?
kimyasal deneyler yapılması çok hoşuma gitti. Ayrıca eğitici ve öğretici olması çok güzel bir şey yani. Öyle.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Mahmut Salkım.
Solo Türk'ün başlamasına çok çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi çok heyecanlıyım. Ve bu SOLOTÜRK ülkemizin, vatanımızın daha güçlü olduğunu gösteriyor bence yani.
Aynı
Kayseri'ye gelmesinden de memnunuz yani.
zamanda bilim şenlikleri de bir yandan da devam ediyor. En çok ilginizi ne çekti şu ana kadar?
Şu ana kadar tam gezmedim daha ama şu anda görüntü olarak kalabalık olması ve bu organizasyonun düzenlenmesi bence çok verimli yani.
Sizce ilerleyen yıllarda devam etmeli mi bu tür etkinlikler?
Tabii tabii. Böyle şeyleri daha ileriye dönük, daha iyi yatırımlar yapılaraktan devam etmesi bence uygun yani.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tanıyabilir miyiz önce seni?
Ben Arda Özbey. 6. sınıfa gidiyorum, 2014 doğumluyum. Burada Millet Bahçesi'ne eğlenmeye geldim arkadaşımla. Ve Millet Bahçesi de çok güzel, çok mutluyum.
Az bir zaman kaldı artık Solo Türk'e.
Evet.
Ne söylemek istersin?
Kaan'a binmek çok isterdim ya onlarla birlikte. Ama binemiyorum. Çok küçüğüm. Büyüyünce bineceğim ama.
İlerleyen yıllarda hedefin nedir peki?
Kaan'a binmek. Formula 1 sürmek.
Burada aynı zamanda bir bilim şenliği de devam ediyor. Ne söylemek istersin?
Bilim şenliğine kesinlikle gideceğim. Ben bilimi çok severim zaten. O yüzden yani.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Tanıyabilir miyiz sizleri önce bir?
Murat ben.
Evet, şu anda Solo Türk'e az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
Evet, çocuklarımız için geldik. Onlar uçağa hevesli, görmek istiyorlar.
Başta çocuklar olmak üzere bilim şenliği Kayseri'ye ne kattı sizce?
Çok şey kattı. Ben de kendim elektrik elektronik mühendisiyim. Takip ediyoruz Teknofest'i. Çocuklarımıza da bu konuda özenti veriyoruz.
Ülkemiz teknoloji olarak nereye gidiyor sizce?
Şu anda yarışır durumdayız Avrupa'yla. Daha öncesi bu söz konusu bile edilemez ki. Şimdi her şeyle en üst düzeyde gidiyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun. Etkinliğe çok az bir zaman kaldı SOLOTÜRK gösterisine. Ne söylemek istersiniz?
Evet, aynen. Biz ilk kez geliyoruz. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız, göreceğiz.
Bu tür etkinlikler başta çocuklar olmak üzere Kayseri halkına sizce ne katıyor?
Onlar için güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da çocukları getirdim buraya.
Son sözlerinizi de alalım.
Güzel bir şey görürüz inşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
SOLOTÜRK'e çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyız. Ailemizle birlikte geldik, çocuklarımla birlikte. Bunu herkesin görmesini isterim.
Başta çocuklar olmak üzere tüm Kayseri halkına sizce bu tür etkinlikler ne katıyor?
Yani gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Özellikle belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. SOLOTÜRK gösterisine çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
Yani ben çok heyecanlıyım. Ben de ileride savaş pilotu olmak istiyorum. O yüzden büyük bir heyecanla geldik. Heyecanla bekliyoruz.
Sizce bu etkinlikler başta çocuklar, gençler olmak üzere tüm Kayseri halkına ne katıyor?
Yani bence hayal güçlerini arttırıyor böyle. Yani Türklerin ne yapabileceğini gösteriyor.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
İyi günler, sağ olun.
Kayseri, ben Mesut Sarıkuş.
Sizleri tanıyabilir miyiz önce?
Aslen Kayseriliyim. Merkezde oturuyorum.
SOLOTÜRK gösteriminde çok az bir zaman kaldı artık. Neler söylemek istersiniz?
Güzel, katılım güzel, çok yani bize gurur veriyor bu katılım.
Ciddi de bir yoğunluk bir bakarsınız.
Evet,
Akın akın katılımlar var.
yani emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
İlerleyen dönemlerde bu tür etkinliklerin devamı gelmeli mi peki?
Biz şey istiyoruz, Teknofest. Yani bir yetkililere buradan duyurulur. Teşekkür ederim. Kolay
Teşekkürler.
Hocam şey bilemiyoruz mevzuyu.
SOLOTÜRK'ün başlamasına artık çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi Kayseri gördüğünüz gibi buraya gelmiş bugün. Biz de herkes, biz de merak ediyor nasıl bir gösteri olacağını. Gerçekten aynen akın akın buraya geliyor.
İnsanlar akın akın geliyor.
Arabayı da dışarıya koydum. İçeride yeri olmadığını düşünerekten. İnşallah iyi bir gösteri olur yani. Biz de seviyoruz gösteriyi.
Aynı zamanda da bir bilim şenliği de devam ediyor. Dün başladı o da. Onunla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi bilmiyorum şimdi göreceğiz şimdi. Göreceğiz, bakacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. SOLOTÜRK'ün başlamasına artık çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
İşte heyecanlıyız. Ben ilk defa katılacağım için ben gurbetçiyim, Almanya'da yaşıyorum. İşte göreceğiz nasıl bir etkinlik olacağını.
Peki baktığınız zaman bu tür etkinlikler başta Kayseri halkı olmak üzere Türkiye genelinde ne katıyor insanlara?
İşte toplumun bir araya gelmesi, işte aktivite, işte millet gelip burada eğleniyorlar, ailesiyle vakit geçiriyor. Gördüğünüz gibi hava da güzel. İşte diyebileceğim bu kadar.
Son olarak yoğunlukla ilgili yorumunuz nedir?
Bayağı aşırı yoğunluk var. Gelecek vatandaşlara da uyarayım. Arabayla buraya girmeyin. En yakın yerlere park edin, yoksa çıkışta zorlanırsınız. Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Etkinliğe çok az bir zaman kaldı SOLOTÜRK gösterisine. Ne söylemek istersiniz?
Evet, aynen. Biz ilk kez geliyoruz. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız, göreceğiz.
Bu tür etkinlikler başta çocuklar olmak üzere Kayseri halkına sizce ne katıyor?
Onlar için güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da çocukları getirdim buraya.
Son sözlerinizi de alalım.
Güzel bir şey görürüz inşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
SOLOTÜRK'e çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyız. Ailemizle birlikte geldik, çocuklarımla birlikte. Bunu herkesin görmesini isterim.
Başta çocuklar olmak üzere tüm Kayseri halkına sizce bu tür etkinlikler ne katıyor?
Yani gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Özellikle belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Mahmut Salkım.
SOLOTÜRK'ün başlamasına çok çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi çok heyecanlıyım. Ve bu SOLOTÜRK ülkemizin, vatanımızın daha güçlü olduğunu gösteriyor bence yani. Kayseri'ye gelmesinden de memnunuz yani.
Aynı zamanda bilim şenlikleri de bir yandan da devam ediyor. En çok ilginizi ne çekti şu ana kadar?
Şu ana kadar tam gezmedim daha ama şu anda görüntü olarak kalabalık olması ve bu organizasyonun düzenlenmesi bence çok verimli yani.
Sizce ilerleyen yıllarda devam etmeli mi bu tür etkinlikler?
Tabii tabii. Böyle şeyleri daha ileriye dönük, daha iyi yatırımlar yapılaraktan devam etmesi bence uygun yani.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Seni tanıyabilir miyiz önce?
Adım Kumsal. 3. sınıfa gidiyorum.
SOLOTÜRK'ün başlamasına da çok çok az bir zaman kaldı. Ne söylemek istersin?
İyi seyirler demek istiyorum.
Tamam.